İşte budur Ertem, işte budur Ertem. İşte bugün senin sünnet olduğun gecedir.
Hocam. Ya hocam.
Geç kaldı. Zamanlama hatası yaptı. Ayağını da geri çekemezsin, tamam mı? O arada harika bir defans arkasına uzun top attı Fred. Musrati de o ara telaşla bakıyor, eyvah golümü yedik hani engelleyemedim Fred'i, o top nereye gidiyor diye bakıyor. Defansımızın arkasına mı diye. Anladın mı hocam?
O halde şu var.
Yani
Bu benden başka.
evet.
Hiçbiriniz rahatsız değilsiniz.
Yo Rasim
Ben
Ben
de.
rahatsızım.
rahatsızım.
Rasim de rahatsız.
Ben senden
Ben rahatsızım.
Ben rahatsız
rahatsızım.
Zaten bu programda iki tane rahatsız adam var.
falan değilim. Siz zaten ikiniz rahatsızsınız.
İkinizsiniz. Yani evet, rahatsız.
Zaten ikiniz rahatsızsınız.
Ama Sinan abi.
İkiniz kendinizden rahatsızsınız zaten.
Sinan abi ben bir şey. Sinan abi bak. bir milyon doları koyuyorsun.
Rahatsızsınız. Abi
İlk kırmızı kart Musrati
ikiniz zaten
Yapma yapma
beş milyon doları
rahatsızsınız siz.
deme öyle abicim.
alıyorsun abi.
Bakın.
Bahis mafyası bu dünyada
Abicim yapmayın.
Ben böyle bir şey
Olmaz
var mı?
demiyorum.
olmaz.
Ben böyle bir şey demiyorum.
Olmaz.
Hocam bahis
Beşiktaş forması giyen
Ben
mafyasını inkar ediyor musun?
Beşiktaş forması giyen bir futbolcu.
müsaade eder misin? Müsaade eder misin?
Bak bir şey
Bir
Bilmiyoruz hocam.
söyleyeceğim.
dakika Rasim, biliyor
Yapmayın ya,
Üstündeki forma
musun?
yapmayın.
Benim ağzımdan
Beşiktaş forması. Yapmayın abi.
E tamam sanat
Haklısın Ertem.
Olmaz.
yaptı.
Rasim, benim
Kul hakkı yiyorsunuz.
Olmaz.
ağzımdan
Bilmiyorum ben bilmiyorum.
Olmaz öyle bir şey. Hayır hayır bu konuyu
Ben
Kul hakkı yiyorsunuz.
kapatıyorum.
müsaade,
Olmaz.
Çok ayıp
benim
ben yaptı
ediyorsunuz.
ağzımdan
demiyorum. Yaptı demiyorum.
Bakın çok ayıp
Ben
benim ağzımdan
ediyorsunuz.
ortaya koyuyorum.
öyle bir şey geçmiyor.
Hocam söylüyorsun, bombayı atıyorsun, pimi
Bağırmayın,
Evet.
çekiyorsun.
bağırmayın ya.
Evet.
Bombayı atıyorsun.
Evet.
Ben böyle bir şey söylemedim. Ne söyledin? Ne
Ha ne?
Bunu ima etti.
o zaman? Ne söyledin?
Söyleyeyim mi?
Ne ima
Hayır. Ben,
Neden rahatsızsın?
ediyorsun?
şimdi sen bana savcı olarak
Neden?
Hani ne rahatsızın ne?
sordun. Şunu da diyebilirim.
Ha rahatsızsın ne?
He rahatsız. Grip misin?
Konsantrasyonu eksik.
<laughs>
Ne?
Maaşını alamıyor. Sinirlendi, bastı.
Hocam Galatasaray'da kaç haftadır alamıyorlar. Hiçbir şey olmuyor. Tıkır tıkır hiç
Aynen aynen.
Ben böyle bir şey demiyorum.
alakası yok.
Hocam benim burada
Ben beyler
Alakası yok.
konsantrasyonum bir dakika hocam.
rahatsızım lafımı kafama mı dayayacaksınız ya?
Benim üç gündür konsantrasyonum eksik. Ben gelip senin bacağına mı basacağım yayında?
Aa, Ertem lafı
Ne?
He?
koydu.
Üç gündür benim konsantrasyonum yok. Sinan abinin yok.
Sen Ahmet Çakar'a basamazsın ki.
Yok. Gelip ayağına mı basacağım hocam böyle veya Rasim'e mi basacağım?
Baban o senin.
Nasıl basacaksın?
Yok.
Yani
Ha, Rasim'e olabilir. Rasim senin yaşıtın sayılır. Ahmet Hoca baban yerinde, ona basamazsın.
hayır ya örnek veriyorum ya.
Ne abi ne biçim laflar bunlar? Kim kime basıyor kardeşim? Ne oluyor ya?
Yok hayır hayır.
Öyle değil lan. Tekme lan.
Beyaz futbol başka bir şey haline geldi
Futbol tabi.
Tekme, tekme, tekme oğlum.
artık.
Biz de yaşlı abilerimize, değil mi Sinan?
Futbol tabi.
Ha mesaj var.
Gel kimden?
Sakin olun, birbirinizin önünü kesmeyin. Sayın Bülent Ersoy. Birbirimizin önünü kesiyoruz Ertem.
E sen yapıyorsun, kesiyorsun. Bak biri konuşurken hemen kesiyorsun
Haklı.
Hocam bir şey söyleyeyim
ya.
Ben önümü kesmeyeceğim artık.
mi? Ne var şimdi? Bir daha söyler misiniz?
Sinan abinin önü kesilemiyor.
Heh.
Ya ya.
Bak hocam ben Tadiç benim bu ülkede en çok sevdiğim
Sinan Engin göster.
Ya yapma öyle şey.
futbolcu kim biliyor musunuz?
Kim?
Benim bu ülkede en sevdiğim topçu şu anda. İyi kötü performansı falan tartışılabilir. Bugün attığı zaten o pas hani belgesellere konu olur. Hocam Tadiç'in profesyonelliğine aşığım.
Ya asist değil mi? Göğsüyle.
Tadiç adam.
Müthiş bir asist ama adam yirmi dört Şubat'ta yirmi dört Şubat'ta Kasımpaşa maçında aynı hareketi yaptı.
Ta aynısını yaptı. Tabii. Kırmızıyı alması lazımdı.
Aynı değil.
Bravo.
Kart almadı.
Aynı değil.
Hayır, bununla o ikisi aynı hareket değil.
E, tabii değil çünkü Beşiktaşlı değil Tadiç.
Değil. Değil.
Aa, yine
Hayır değil.
Çünkü Tadiç Beşiktaşlı olsaydı görürdü.
Fenerbahçe kayrılıyor. Fenerbahçeli Ahmet
Aynı
Tadiç
Çakar.
hareket değil.
şimdi El Musrati Fenerbahçe'de olsaydı kırmızı kartı
Bravo Ertem. Ertem haklı, Ertem
Burada hangi
görmezdi.
haklı.
bacağa basıyor Ertem?
Tadiç
Aynı hareket değil derken hoca. Hocam Tadiç hangi bacağa basıyor?
Tekrar söylüyorum.
Bir tane arkadaşlar.
Müsaade eder misiniz beyefendiler?
Hangi ayağa basıyor hocam burada?
İşte, işte şudur.
tek suçu El Musrati'nin Beşiktaşlı olması o
Müsaade eder misiniz?
Hayır.
zaman.
Orada top var.
Tadiç'in, bir dakika, Tadiç'in,
Top var orada.
Biz formaya bakalım o zaman hocam.
Orada top var.
müsaade edersin.
Formaya bakalım. Fenerbahçe
Tadiç'in
Orada top var.
forması var diye.
Kasımpaşalı oyuncunun ayağa basmasıyla
İnanılır gibi değil ya.
Al.
topun oynanma mesafesi El Musrati'nin Ayakkabısına basmıyor.
Ertem bu konuda haklı.
Hocam bir şey söyleyeyim mi sana?
Bileğin on santim yukarısına bak.
Hocam Kasımpaşa'da
Hocam bir şey söyleyeyim mi?
Aynı şey değil.
Hocam bir şey söyleyeyim mi sana?
futbolcunun bileğine bak, bileğine.
Hayır.
Sinan abi dinleyin.
Aynı şey değil.
Hocam bir şey söyleyeyim mi sana?
Yapmayınız.
Aa.
Hocam
Yapmayınız.
Bravo.
seni çok severim hocam.
Yapmayınız.
Aa.
Hocam hiç şeye
Hocam,
Dur Sinan Engin
gelmiyoruz.
Şu görüntüyü
hocam
dinleyin.
yakınlaştırın ya.
beni dinle bir dakika.
Hiç, hiç,
Hocam seni çok severim
Aa.
hiç gelmiyoruz hiç.
biliyor musun? Sen biliyorsun. Hocam seni sevdiğimi biliyorsun.
Ertem'in bugün de var ya, böyle Ertem programı böyle sunacak, utanıyor, sunamıyor.
Hocam,
Dur.
Ertem Şener bugün böyle sunsana programı ya.
Bir Sinan Engin, bir Sinan Engin dinleyelim. Evet Sinan abi.
hocam seni çok severim biliyorsun ama evet. Büyük eyyam yapıyorsun.
Ay amca.
Of. Şu var ya büyük eyyam ya.
Güzel.
Orada değil de o. Nereye basıyor hocam?
Müsaade eder misiniz?
Ayağa basıyor, kafasına basıyor, ayağa basıyor.
Arkadaşlar müsaade eder misiniz? Her türlü eleştiriye, ama bir dakika, her türlü
Allah Allah. Büyük eyyam yapıyor ya.
Ey amca Ahmet Çakar diyebilir miyim?
eleştiriye açığım. Hayır, açığım.
E demem. Bu an şu pozisyonda eyyamcı.
Müsaade eder misiniz?
Devamlı demem.
Her türlü eleştiriye açığım. O pozisyonu da hatırlıyorum. Ayakkabı, bakın. Bu ayakkabı.
Çıkarma, kokuyor hoca ya.
Bu ayakkabı, ayakkabı.
Allah hocam çıkarma ya. Çıkarma Allah, çıkarma
Getir ayakkabını ver.
Ben ayakkabımı vermem hocam.
bir de mas ya hocam masaya koyuyorsun ya.
Öbür ayakkabını koy hocam.
Yapma kardeşim.
Koyma Allah aşkına ya.
Olmaz, renk farklı olması lazım.
Al, al.
Hocam koyma ya.
Al Sinan abinin de ayakkabısı.
Allah Allah
Bakın arkadaşlar.
Sinan abi dur.
ayakkabılar havada uçuyor.
Bir dakika dur.
Şu, şu ve şu.
Bir dakika dur. Kimse ses çıkartmasın.
Bakın bu da da şu da bilek. Yaklaş
Bu New Balance.
Oh,
ama oğlum, yaklaş.
Önde restoran.
oh, oh, karnım ağrıyor.
Ayakkabı yollarım bak bize.
Yaklaş. Yaklaş.
New Balance.
Arkadaşlar şu hamleler, şu
O kimin ayağı?
Hocama gönder.
hamleler, şu hamleler
Hocama gönder.
Hocamın ayakkabısı yok. Hocam.
kırmızı değil.
<laughs> Hocam en önemli konu var burada.
Kırmızı değil. Ama bakın bugün olduğu gibi El Musrati'nin şurası oynak bilek.
Dur belim ağrıyor yapma.
Bunu ayak bileği kabul edin. Şu eylem kırmızı.
Hocam. Ya. Hocam burada en önemli konu biliyor musun?
Hocam bir dakika. Bir saniye hocam.
Hocam burada en önemli konu biliyor musun?
Türk televizyon tarihinde ilk defa bir pozisyon ayakkabılar çıkarılarak atar mısın Sinan
Hocam. Ayakkabı yollayın hocaya. Ayakkabı.
Bundan daha
abi?
Hocaya.
Sinan abi bir daha
mantıklı bir şey yok.
Hocaya.
atar mısın? Hocam bir daha çıkar.
Ayakkabı yollayın hocaya.
Hocam bir daha çıkar. Sinan abi versene.
Ya o da elini alıyor ya.
Sevgili seyirciler, televizyon tarihinde ilk defa ilk defa bir pozisyon ayakkabıyla anlatılıyor.
Allah sizi kahretsin ya.
Hiç kokmuyor.
Başka türlü.
Hiç kokulu bir şey yok.
Sebebini söyleyeyim mi?
Tertemiz kokuyor.
Söyleyeyim mi? Bunu ben aldım.
Hocam
Müsaade et.
Ya Ertem
bir dakika pozisyon.
Müsaade.
Aa bir dakika, Sinan abininki mi büyük?
ellerini yıka lan.
Sinan abinin ayağı daha büyük.
Aa, Sinan abi ayağı da büyük çıktı.
Hocam Sinan abinin ayağı daha büyük.
Göster. Ayağı büyük göster.
Beyler. Şey, sevgili
Niye ayağı büyük?
Pozisyonu bir daha.
saygıdeğer beyefendiler, hanımefendiler.
Evet.
Neden ayağı büyük Allah?
Bu kimin ayağı?
Hepinizden özür diliyorum.
Ya şöyle bir şey söyle ya.
Doğru anlaşılması için sarı kart, sarı
Ayağı, ayağı daha büyük.
Ertem ellerini yıka.
karttan kırmızı kart,
Neden ayağı büyük açıkla.
Rasim bir saniye dur ne olur.
sarı karttan kırmızı karta geçiren bu çizgiyi açıklıyorum. Bakın. Şu bacağım olsun.
Bu benim bacak. Bu bacak.
Sok. Ama görünsün.
Mahmut'u alayım oradan bir dakika.
Mahmut alınma, Mahmut başrol.
Bu ayak ki koy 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 koy.
Ay içine sokayım.
Bakın.
Hayır.
Biraz daha geniş yap, yüksek al. Bakın. Oğlum tutsana.
Ya bu nasıl program arkadaş?
Şu kırmızı değil. Şu kırmızı değil.
Eyvah!
Şu kırmızı değil. Ama bakın şu kolunu sıva.
Bakın şu kırmızı.
Ertem elini Sinan abinin şeyinin içine soktu.
Allah Allah.
Ayak bileğinin üstü.
O ellerle şimdi Ertem çay içecek, yemek yiyecek.
Amaç şu. Buraya vurursan yine bileği ama buradaki düşünce ayakkabı.
Ay. Allah kokuyor ya.
Top. Top oynama mevkiinde.
Ya böyle program gördüm işte. Bu nasıl bir olay?
Bir dakika dur dur.
Dolayısıyla tamam dur.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Hocam bir şey söyle. Hoca babet giymiş ayağına.
Buyurun.
<laughs> Hocam bir şey söyleyeceğim.
Babet, Babet Ahmet.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Babet abi.
Hmm.
Babet Ahmet.
Buraya bir dakika arkadaşlar bir saniye. Şuraya basınca kırmızı.
Aynen.
Ya eline Ertem bırak.
Ama buraya basınca, buraya basınca kırmızı değil.
Elini içine soktu. Ertem elini sokuyorsun ayakkabının içine ya.
Bak şu bak bak geldim geldim bastım.
Yine
Kırmızı değil sarı.
doktorlar bu program için hijyen,
Ben bu Ertem'le
Geldim
hijyen
tokalaşmam ya.
bastım. Kırmızı değil.
Özür dilerim.
Bu ne Ertem?
Geldim kayarak geldim bastım. Kırmızı değil.
Peki burası kırılmıyor mu? Bu ayağın burası kırılmıyor mu?
Hayır, tekrar söylüyorum.
İsmail Yüksek sezonu kapattı belki de ya.
Tekrar söylüyorum.
Sinan, Sinan abininki kırılmıyor.
İsmail Yüksek'e dokunmadılar bile ya. Ama atladım. El Musrati. Buraya koydum. Kırmızı.
Ne oluyor arkadaş bu ne?
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Dünya futbol,
Reklama gidelim.
Sinan abinin ayakkabıları. <laughs> Sinan abicim.
dünya televizyon tarihinde hiçbir
Reklama gidelim. Gel kızım.
Sinan abicim.
ülkede, hiçbir spor programında bir penaltı, kırmızı kart böyle anlatılmaz.
Ver ayakkabımı ver.
Bu ne ya?
Böyle bir pozisyon anlatım şekli var mı?
Şimdi bunu bize kim anlat?
Ertem neden Sinan abinin şeyin içine elini sokuyorsun?
Be beyler,
Ya benim o benim
Yapmayın, ayıp ya.
beyler hayatı, eğitimi ben bunu Profesör Doktor Sami Zan'dan öğrendim.
ya tertemiz ayakkabı pırıl pırıl, onu sadece stüdyoda giyiyor.
Anatomi hocamızdı.
Evet.
Söyle hocam, söyle hocam.
Vücut, organlar, kasları böyle basit olaylarla anlatırdı, akılda kalırdı. Şimdi öğretmiş olduk.
Tıbbiyede.
Yalnız sana var ya.
Temas, düşünce, top oynama mesafesi ve temas ayakkabı bağlantılı geliyorsa kırmızı yok.
Hocam hiç yakıştıramadım hocam.
Arkadaşlar acil bir pozisyon var.
Hocam hiç yakıştıramadım.
Acil. Acil.
Önder şimdi
Abla benimki
Babet
hocam,
değişmesi lazım ne olur.
çorap giyiyor ya.
hocam, hocam New Balance'ın sahibi Önder Özturan'a
Ay.
Re- reklam reklam reklam.
attım şimdi.
Ha.
Hocam bu ayakkabıyı, bizim ayakkabıyı attım. Reklamını herhalde sana
Vallahi hemen bir hemen hepimize bir
Arkadaşlar.
yıllık ayakkabı falan yollar.
Ertem,
göndersin ya.
A- ama şey böyle <laughs> on senelik göndermesi lazım.
Ertem. Ertem. Hani Ahmet Çakar eski bitirim abilerdendi. Babet çorap giyiyor ya.
Babet çorap giyiyor.
Aa.
Lan babet çorap giyiyoruz, jartiyer mi giyiyoruz? Ne olacak yani? Allah Allah, Allah Allah.
A, e, bir hemen ekrana getirebilir misiniz?
Ay şuram acıdı.
Ondan sonra hocam buna ne diyecek bakalım.
Babet çorap.
Yine Tadiç.
Şuram acıdı vallahi.
Ertem ellerini yıka ya. Sağa sola sürme Allah.
Ha hocam buna ne diyeceksin?
Ne o?
Bir daha göreyim.
Alanya Spor maçı.
Ya siz Fenerbahçe'nin Ertem bırak bu Beşiktaşlık yapacağım ayağıyla.
Ah, bitti mi?
Hayır tamam, El
Böyle.
Bitti mi?
Musrati kırmızı, bak ben söylüyorum.
Güzel.
E
Bur
Bak eğitim yapıyoruz.
tamam da bunlar neydi kardeşim? Biz bu maçların hepsini seyrettik.
Geliyorum.
Kırmızı kart yok zaten hepsinde.
Müsaade ederseniz anlatacağım.
Buna kırmızı olmaz mı?
Olmaz tabii ki.
Müsaade ederseniz anlatacağım.
Resim koyuyorsun abi de oraya ya.
Bu borderline. Borderline ne demektir?
Allah Allah.
Sınır.
Sınırda.
Ayakkabıya teması var ama biraz da üstü. Buna sınır denir. Burada sınırı kırmızıya çevirecek olan şiddet, şiddet transferi.
Çok güzel anlatıyor. Vallahi süper anlatıyor.
İki, düşüncede top var mı?
Bakma makaraya geldik.
Top oynama mesafesinde mi?
Vah benim Beşiktaş'ım.
Eğitim veriyorum.
Vah benim canım Beşiktaş'ım.
Ne oldu?
Benim kara kartalım. Sen var ya Beşiktaş o kadar büyüksün ki.
Senede bir gün.
Senin için şu sınırlar, senin için şuradaki böyle çizgiler.
Hadi müziği koyun, müziği koyun.
Ama Beşiktaş'ın sınırları öyle bir zorlanıyor ki. Çok
Ya
Ölüm öpüz.
büyüksün Beşiktaş, çok. Çok.